Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün G T A beş Online oynuyorum. Her zaman gibi. Bugün videoda oyuncularla oynamak dışında bir şey yapacağım. Bugün aslında tek bir şey yapacağım. Dem-, sö-, demin söylemek istediğim şey tek bir şey yapacağımdı. Bugün G T A beş Online'a gelen heistler hakkında bilgi vereceğim. Heistler biliyorsunuz çok oyunculu olan. Single player'dan bahsedeyim önce. Single player'da Lester'ın size verdiği görevler sonucu birkaç hazırlık aşamasından sonra e, küçük görevlerin sonucunda e, banka soyabiliyorduk. Bunun sonucunda ağır yüklü miktarlarda para alabiliyorduk. E, online'daki heistler biraz daha farklı olmayacak. Hemen hemen aynı olacak. Öncelikle heistlerin trailerından öğrendiğimiz gibi bir eviniz olacak. Büyük bir eviniz. Hani belki hatırlıyorsunuzdur sondan. E, bu heistlerde yapmak istenen büyük bir evinizin böyle bir, e, duvar olacak. Duvara planı asacaksınız. Crew memberlarınız geldikten sonra da buradaki duvardan, e, crew captain, yani sizin takımınızın kaptanı hangi yolla yapılacağını, hangi aşamalardan geçeceğini, kaç arabalarını belirleyecek. iki bin on üçün sonlarına doğru, yani oyun çıktıktan bir süre sonra yapımcılar bunun sözünü vermişti ama bayağıdır gelmemişti ve oyuncular bundan çok şikayetçiydi. Sonunda duyuruldu. Tabii bunun geç duyurulmasının bazı sebepleri var. Yani glitchler, X P ve, ve para glitchlerinden dolayı. Ee, zaten kolay kazanıldığı için adamlar böyle bir şey çıkarıp da neden zahmete girsinler ki? O yüzden geç çıktı. Heistlerde, e, kaçış arabaları olarak hızlı arabalar kullanmanızı tavsiye ederim. Oyun çıktığında, yani heistler çıktığında beş tane heist map olacak ve bu mapler, e, farklı yerleri soyacağız. Bir yeri on, bir yeri tabii soymayacağız da yani. Hani, e, benim düşüncem soyacağımız yerler trailer'da görmüşsünüzdür. Askeri jetler geliyor. Single player'ın heistlerinde o kadar büyük bir soygun yapmamıştık ki jetler gelsin, askeriye devreye girsin. Tanklar girmişti en son. E, videodan da benim çıkarımım sonucunda heistler o kadar büyük tabanlı olacak ki belki de askeri soyacağız. Jetler kadar gelebilecek. Ee, ondan sonra bahsetmek istediğim şey, takım kaptanı her şeyi ayarlayacağı, arabaları alacağı için büyük bir harcama yapacak ve ben takım kaptanı olacağım diye hemen zıplamayın. Takım kaptanları en az payı alanlar olacak.
Bu yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yaptığınız normal missionlardan çok daha zor olacak. Adamlar daha zor ölebilir. Hani leveliniz ilerlediğinde bazı görevler çıkıyor çünkü. Adamları öldüremiyorsunuz, ölüyorsunuz kaç kere. Yani onları daha yapamadan hemen çıkar çıkmaz heist yapalım demeyin. Hani dediğim gibi heist yapılırken bir miktar para harcaması lazım. Yani paranıza yazık olur. Diyeceğim bu kadar.
Ha?
Teşekkür ederim.